Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi Yüce Rabbimin selamıyla selamlıyorum. Bu videomuzda çok önemli bir konuyu siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselamın Mina'da yaptığı sohbetin bir parçasını, bir kısmını bu videomuzda, bu videomuzda siz değerli kardeşlerimle paylaşmış olacağım. İmam Hüseyin aleyhisselam Mel'un Muaviye'nin ölümünden bir yıl önce, bazı rivayetlere göre iki yıl önce Mekke-i Mükerreme'ye müşerref oluyor, Allah'ın evine teşrif ediyor ve ilahi amelleri yerine getirirken Mina'da Haşimilerden ve Haşimilere yakınlığıyla bilinen bir kısım insanlarla beraber oluyor. Tabi bu arada e, İmam yakın tanıdığı ve kendilerine dost bildiği e, orada bulunan bir kısım insanlardan istekte bulunuyor ki o yıl Mekke'ye, Allah'ın evine müşerref olan güvenilir kişileri davet etsin İmam Hüseyin'in huzuruna. Ve böylece Ensardan oluşan Ehl-i Beyt dostları e, bu görev yerine getiriyorlar ve takriben yedi yüz kişi Mina'da İmam Hüseyin aleyhisselamın çadırının önünde huzur buluyor ve toplanmış oluyor. Bu yedi yüz kişinin tarihin kaydına göre iki yüz tanesi Hazreti Peygamberimizin sahabesidir. Yani Peygamberimizi görmüş, Peygamberimize iman etmiş, Resulullah'ın huzurunda olmuş. Ve beş yüz tanesi ise tabiindendir. Yani sahabeleri görmüş ve sahabelerin e, Peygamberimizle ilgili, İslam'la ilgili, şeriatla ilgili önemli konularda e, onların e, ilmine başvurmuşlar, onların hadis ve rivayetlerini dinlemişler. İmam Hüseyin aleyhisselam bu e, büyük gruba hitaben aslında bunlardan bir kısım itiraf ve ikrar alıyor ve e, söze başladığı zaman onları ant veriyor e, Allah'a ve kendisinin peygambere olan bağlılığı e, hususundaki değeri ortaya koyarak bunları Allah'a e, yemin verdiriyor ki imamı iyi dinlesinler ve İmam aleyhisselamı dinledikten sonra kendi şehirlerine ve kendi beldelerine döndükten sonra imamın sözlerini e, o topluma ve kendi beldelerinde tebliğ etsinler ve halka ulaştırmış olsunlar.
İmam e, sohbete başlarken sohbeti önce Allah'a hamdü sena ile başlıyor. Yüce Allah'a hamdü sena ettikten sonra Ehl-i Beyt'le ilgili e, Kur'an-ı Kerim'de inen bütün ayetleri tek ve tek imam okuyor. Ve okudukça bu yedi yüz kişilik e, sahabe ve tabiinden itiraf ve ikrar alıyor. Bu ayeti kerime e, Ehl-i Beyt'in hakkında inmiştir. İmam Ali'nin, Hazreti Fatıma'nın, İmam ve İmam Hüseyin'in hakkında indiğine dair bunlardan birer birer itiraf alıyor, ikrar alıyor ve sonra Hazreti Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in hakkında buyurduğu önemli konuları bir bir İmam Hüseyin aleyhisselam gündem ediyor, konu ediyor ve konuşuyor ve konuştukça huzurunda bulunan müminlerden, oradaki e, sahabelerden ve tabiinden bu noktada destek alıyor ve şehadet alıyor. İşte e, bunları bunlar söyledikten sonra e, İmam sözü şuraya getiriyor. Önemli birkaç hususun üzerinde duruyor. Buyuruyor ki, şehadet eder misiniz? Hazreti Peygamberimiz ashabı arasında bir kardeşlik bağı kurdu. E, ve bu kardeşlik bağında Hazreti Ali'yi kendisine kardeş edindi. Ve şöyle dedi: ya Ali, sen dünyada ve ahirette benim kardeşimsin. Hem dünyada kardeşimsin ve hem ahirette. Dediler evet, biz bunu e, sahabi olanlar Hazreti Peygamber'den duyduklarını ikrar ettiler ve tabiinse sahabiden bu konuyu, bu tarihi konuyu defalarca duyduklarını söylediler. Ve sonra Hazreti Peygamberimizin İmam Ali hakkında şu buyruğunu İmam Hüseyin aleyhisselam hatırlattı. İmam buyurdu ki, herkes beni sevdiğini söylüyorsa ancak Ali'yi sevmiyorsa bu insan yalan söylüyor. Bu sevgi gerçek bir sevgi değil. Bu gerçekte beni sevmiyor. Bu olmaz. O arada Peygamberimizin sahabelerinden biri ayağa kalkarak Peygamberimize şöyle soruyor. Ya Resulallah, niçin olmaz? Neden olmaz? Yani biri sizi sevsin de Ali ile de düşman olsun, bu neden olmaz? Peygamberimiz bunun gerekçesini, bunun ruhunu, bunun felsefesini, bunun hakikatini şöyle açıklıyor. Buyuruyor ki, çünkü Ali bendendir ve ben de Ali'denim.
Ali'yi seven beni sevmiştir. Beni seven Yüce Allah'ı sevmiştir. Ali'ye düşman olan bana düşmandır. Bana düşman olan Allah'a düşmandır. İşte İmam Hüseyin aleyhisselam bu hakikatları e, Mina'da Peygamberimizin ashabı ve tabiinle ortaya koyuyor ve sonra onları Allah'a yemin verdiriyor ki şehirlerinize döndüğünüz zaman bu hakikatları ve bu gerçekleri e, ümmetle paylaşın, müminlerle paylaşın. Burada değerli kardeşlerim, İmam Hüseyin aleyhisselam bu tarihi çıkışında tabii birçok söz var. E, ancak neden böyle bir e, ortam hazırlattı? Neden böyle bir atmosferde Ehl-i Beyt'le ilgili olan Kur'an'da ayeleri aye be aye okudu? Niçin Hazreti Peygamberimizin Ehl-i Beyt hakkında onlarca defa e, tekrar ettiği, onların e, şanı, onların yüceliği, onların fazileti, onların bilgisi, ona, onların değer ve kıymetiyle ilgili bu konuları birer birer e, ashabın ve tabiinin huzurunda imam okudu ve onlardan ikrar ve itiraf aldı. Burada özellikle zamanımızın ve çağımızın büyük yazarlarından Ayetullah Mekarim Şirazi'nin kaleme aldığı ve analiz ettiği birkaç maddeyi siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. Birinci olarak imam istedi ki o ortamdaki, o ortamda zulüm hakimiydi. O ortamda cinayet hakimiydi. O ortamda Emevilerin ve Emevilerin o gün öncüsü olan Muaviye'nin bütün hiyanetleri, pislikleri, cinayetleri yaygınıydı. Ümmeti uyarsın ki bu sistem, bu nizam, bu kişilik, bu yönetim tamamen İslam'ın zıddındadı. Resulullah'a düşmandı, Kur'an'a düşmandı, gerçekten müminlere düşmandı. Halkı uyandırma adına imam bu hareketi yaptı. O zaman ki her yerde, her noktada Muaviye'nin zulmü yaşanıyordu ve onun cinayetleri işleniyordu. İmam halkı uyandırma adına böyle bir şey yaptı. Özellikle imam şunu beyan ediyor ki e, burada Hazreti Ali aleyhisselam Mübahele ayesinde peygamberin canı olarak tanınmış. Hadislerinde peygamberin halifesi, vasisi, peygamberin canı, halifesi, vasisi olan bir kişiye nasıl sebbedilebilir? Nasıl haşa ona lanet ediliyor? O da en kutsal günlerde, en kutsal mekanlarda, yani cuma günlerinde, e, ezanlardan sonra, e, minberlerden sonra İmam Ali'ye karşı yapılan bu haksızlıkların felsefesini anlatıyordu ve gerekçelerini anlatıyordu. İşte bu bunu İmam Hüseyin aleyhisselam ümmete e, e, söylemek için, ümmeti uyandırmak için, ümmeti İslami değerlerle tanıştırmak için bu toplantıyı yapmıştı. Ve Emevilerin alçakça bu davranışını, lanetlenmesi gereken bu davranışını halka beyan ediyordu. Birinci sebep bu. İki, İmam Hüseyin aleyhisselam istedi şunu beyan ede. Emevilerin bugün güçlü olması, iktidarı elde tutması, peygamberin hilafetinde oturmaları onların hakkaniyetinin, hak olmalarının belirtisi ve ölçüsü değildir. Çünkü yaptıkları bütün cinayetler ortada ve ayrıca yaptıkları cinayetler unutulmasın diye İmam Hüseyin aleyhisselam bu ortamı ve bu atmosferi oluşturmuş oldu. Üçüncü olarak İmam, İmam Hüseyin aleyhisselamın yaptığı önemli meselelerden İmam istedi ki e, kendi kıyamının hazırlığını yapmış olsun. Yani millet e, bundan iki yıl sonra veya bir yıl sonra İmam Hüseyin'in yapacağı e, bu kıyamın e, sebep ve gerekçelerini bilsinler ki neden Peygamberoğlu kıyam etmişti ve böyle bir e, yola başvurmuştu. Evet, o gün İmam Hüseyin aleyhisselam Mina'da kültürel bir savaşın içerisindeydi ve ciddi olarak kültürel bir savaş veriyordu. Kerbela'daysa kültürel savaşın yanında aynı zamanda askeri bir savaş mücadele vermiştir. Zulme karşı, nifaka karşı, fesada karşı ve ahlaksızlığa karşı. Evet, budur ki İmam bu konuları beyan ettikten sonra huzurunda bulunan bu yedi yüz kişilik topluluktan ikrar ve itiraf alıyor ki şehirlerine döndükleri zaman yaşanan e, bu ortamı ve İslam'ın aleyhine gelişen e, bu hareketi, bu Emevi hareketini, hareketini e, ciddi olarak kendi beldelerinde ve kendi şehirlerinde açıklamış olsunlar. Evet, biz de bugün İmam Hüseyin aleyhisselamı ve onun sözünü e, anarak, İmam Hüseyin'in e, görüşlerine sığınarak İslam'a yapılan zulüm ve cinayetin kimler elinden nasıl olduğunu iyi anlamamız gerekiyor diyorum ve Yüce Rabbimden her daim Hüseyin'in sancağı savunanlardan ve taşıyanlardan olmayı bizlere nasip etmesini niyaz ediyorum.